Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ta Sky Factory oynuyoruz. Neden bu modun adı Sky Factory? Ben de tam olarak bilmiyorum. Şimdi kıralım. Şöyle kırmaya başlayalım. Buradaki arkadaşlar her adım bizim için çok önemli olacak. Yani o yüzden bir de şöyle bir kitap var. Question Book. Premium Magic Orb. Bir de Basic Empathy Web diye bir şey var. Allah dur. Ne oldu bu? Neyse. Şimdi ben bunları şöyle çevireyim. Your question book oku diyor. Oy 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 oy. Hiçbir şey anlamadım. Yine oku diyor. Tutorial book. Missions question. Bir şeyde korkuyorum. Şuraya kırınca sanki şey olacak gibi hissediyorum. Ah! Hayır! Fidan gitti. Yardım et benim ol. Oldu. Neden sen kırılmıyorsun? Kırılmış. Ben şimdi korkuyorum. Şöyle şuraya gitsem. Elimde bir toprak parçası vardı, o da gitti. Non basic normally. Bu ne işi? Bu ne? Bir şeyle korkuyorum ama. Aa, bu zombiymiş. Neyse onu anlamamıştım zaten. Ben ne kadar düşüyor? Ben paradoksa mı girdim? Dur. Harbiden ben galiba paradoksa girdim.
Birazcık üste gideceğim. Evet, olayı hiçbir türlü anlayamıyorum. Şimdi bu zombi. Tamam. Anladım. Sen bir zombisin. Arkadaşlar benim bu arada bir şey düzeltmem gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar döndüm. Orada birkaç tane sorun vardı da dur bir. Arkadaşlar <laughs> bu arada ondaki şeyleri tekrar geri aldım. Normalde olan şeyleri unutmuştum. Yani bunlar falan vardı. Yanlışlıkla bunları düşürdüğüm için şimdi bunları tekrar aldım. Şimdi en başta söyleyeyim, ben bu oyunu anlayamadım. <laughs> Arkadaşlar. Birazcık hile yaptık ama sorun yok. Şimdi bakalım. İlk bir seni yapalım. Birazcık çubuk yapalım. Birazcık hile yaptık ama olsun. Şimdi oyunda şöyle şeyler var. Bunu anlayamadım. Dur be. Galiba anladım. Aldım şimdi. Tinker Table. Bu ne işe yarıyor? Hiçbir şey yaramıyor. Sieve. Bunun birazcık dokusu bozuk. Ve water. Ne yapacağım? Bak bak bak. Buraya koyabiliyor musun? Ha, yok. Şimdi hiçbir şey anlayamadım. Bu ne? Makas. Tamam. Daha yapmayacağım. Onda daha çok şey var ya. Bu ne? Bu nasıl oluyor? Bu çok pahalı. Bunu yapamam. Bir bakayım şöyle. Böyle bir şey var. Bu ne? Wood hammer. Ne işe yarıyor bu? Bir işe yaramıyor. İlk benim de fidan vardı ya. Ne? Bunun için ne yapacağız? Ben bir bu oyunu tekrar bir şey yapayım. Sonra geri döneyim. Ne yapacağım ben burada? İnşaat. Bir sürü kılıç. Bu ne?
Doğada hiçbir şey yok. Eşyalar. Hiçbir şey yok. Hepsi deyince sadece kılıç. Bir şey merak ediyorum. Eğer burada kılıç. Hangisi bilmiyorum ama ben bir onu baştan şey yapayım. Sonra geri döneyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar açıyoruz. Eğer olmazsa bu da başka bir dünya açacağım. Diğer türlü olmuyor çünkü. Arkadaşlar bu fark ettiniz mi? Bu bugünün ikinci videosu sayılıyor. Evet, bugünün ikinci videosu. Tatildeyim diye iki tane video çektim. Bye. Şimdi hadi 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 hadi. Hadi be, seni bekleyeceğim. Ya bu videonun montajı var, hadi. Montajı derken yani açıklaması falan, bunları da koyacağım. Hadi be, hadi. Vallahi diyorum. Seni bekleye bekleye ağaç olacağım bu işle. Evet arkadaşlar, benim Minecraft 10 saatte açıldığını size bu şekilde göstermiş oldum. İnşallah önceki değildir. Yine öncekini açtım ya. Aça aça yine öncesini açtım. Hiçbir şey yaramıyor ki. Necrovoid böyle çalışmıyor şu anda. Bu temir ne işe yarıyorsun ya sen? Ben bu zombiyi aslında öldüre öldüre bir şeyler kazanabilirim de. Bu zombi, Allah, zombicik sakın düşeyim deme. Ben böyle böyle kazanacağım bir şeyler. Eğer aç kalırsam senin sayesinde doyurum. Senin sayende doyurum.
Sakın yanlış anlama. Bu seninle alakalı değil. Aha. Öldü ve içinden hiçbir şey çıkmadı. Bana sen lazımsın. Makas artık ne işe yararsan yara. Ne bileyim işte makas, hammer, kılıcı bir şey yapıp birleştirebiliyor muyuz? Burada. Ne kadar da eskiye döndük acaba? Nether falan yok muydu acaba bu zamanlarda? Bir bakayım. Hadi şuraya Nether yazayım. Tamam yani şey buldum. Şimdi ne yokmuş. Netherite'ın olmadığı zannediyordum. Allah. Bu seri arkadaşlar galiba başlayıp da bitecek de. Başlar başlamaz bitti galiba bu seri arkadaşlar. Serim bitti. Arkadaşlar inşallah şimdi yapacağım hile saymazsanız. Beba. <laughs> Umarım arkadaşlar bunu şey diye saymazsınız. Hile diye saymazsınız. Çünkü yani ne yapayım? Yani yapamam. Diğer türlü hayatta kalamıyorum. İlk önce buradaki bütün yaprakları toplayacağım. En son toprakları da şöyle şöyle Allah. Biraz fazla mı acaba eski bu ağaç? Daha şöyle büyüteyim. Yani arkadaşlar ne yapabilirim? Ne yapabilirdim ki? O yüzden arkadaşlar böyle şey yapıyorum. Birkaç şey kullanacağım. Taktik. Belki de taktik sayılmaz. Hile sayılır. Ama arkadaşlar lütfen bunu şey yapmayın. Hile diye saymayın. Çünkü diğer türlü hayatta kalamam. Burada. Gel gel gel. Oy. İçinden bir şeyler çıksın.
Onun içinden bir şey çıkmazsa arkadaşlar hayatta kalamam. Bir şey çıksın. Yeter ki. Minik bir şey çıksın ya. Dur bir saniye. Yani burada bir aratıcım. Aha. Ben buradan su falan yapabiliyordum sanki. Ha yok, bekliyordu, su oluyordu. Burada zaten elindeki çorak toprakmış. Aldım toprağa bak ya. Anam. Böyle. Devam edeyim. Şimdi fidan çıkması gerekiyor. Yani fidan da çıkmazsa arkadaşlar bu seri bitti. Sadece öylesine sadece bir bölümlük seri olarak kalacak. Çıktı. Tamam. Seri devam ediyor. Yiyecek falan da çıksa mükemmel olur da. Çıkmıyor, ne yapayım. Fidan falan çıktı. Arkadaşlar ben kazandım. Tamam, bundan sonra arkadaşlar bu bir seri olarak ilerliyor. Düşen başka şeyler falan var mı? Yok. Olsun. Fidan düştü. Fidan düştüyse Ömer Toprak hem burada yaşayabilirim. Peki ben bunu nasıl büyüteceğim? Reclaiming Wade'i kullanacağım. Reclaiming Wade kullanırsam belki bir şansım olur da. Bu ne? Part Builder. Builder. Sieve. Sieve ne işe yarıyor? Bilmiyorum. Positive. Chicken Coop. Plant Forge. Biraz bunlar pahalı da. Part Builder. Hadi seni kullanacağım. Bak. Part Builder'ı şuraya koyacağım. Şimdi bu ne işe yarıyor? Bu parça yapıyor.
Bu ne? Root wait. Tamam. Burada bir sürü var. Bu zaman da netherite da varmış. Dur bir saniye. Aklıma geleni yapabiliyor muyum? Hayır. Topraktan şey yapacaktım. Ha, yok, yapılmıyormuş. Neyse, bu bir seri olacak. Bunu biraz daha şöyle yakına koyayım da. Daha sonra şey olmasın. Suyumuz da olmuş. Artık bunun içine girebiliyor muyum? Su. Çoraksa peki bunları şey yapabiliyor muyum? Normal toprak çevirebiliyor muyum? Hayır. Anam. Draconium. Draconium pardon. Videoyu seri haline getireceğim de. Neyse. Bir şeyler daha bakmak istiyorum da. Şimdi. Ben bunu bu hayır dur. Dur bir. Party Builder. Bir de seninle seni birleştirebilir miyim? Hayır. Neyse o zaman. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Videoya like atıp abone olup ve zil tuşunu açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.